Demokrati istiyoruz. Herkes ondan yana olsun. Millet yani savunsunlar yani onu savunsunlar.
Gerçek demokrasi savunsun.
Onunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Yorum yapmak istemiyorum.
Daha etkili bir muhalefet isterdim kendisinden.
Yapmasını Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size İstanbul'dan sesleniyorum. Seçmenlerimize AK Parti'den sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin oy olarak ikinci büyük partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsa ne sorar veya ne istersiniz diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsa ne sorar veya ne isterdiniz? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani gerçek demokrati istiyoruz. Herkes ondan yana olsun. Millet yani savunsunlar yani onu savunsunlar.
Vallahi ne sorarım? Herkese doğrusunu sorarım. Şöyle herkesin düzgün bir hayatı olsun. Herkes istediğini alıp yiyebilsin, gezebilsin. Öyle bir şeyler yani hak isterim. Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ
Onu isterim. Başka bir şey istemem. Ne isteyeyim? Herkes eşit yaşasın. Yani biri yesin, biri baksın olmasın.
Talebiniz, sorunuz
Ya, şu anda aklıma gelen bir şey yok da yani bence yani nasıl çözeceklerini daha çok konuşmalılar. Yani seçimi. Evet. Evet, sorunları nasıl çözecekleri üzerine odaklanmalılar ve öyle inandırmalılar şeylere.
Kılıçdaroğlu'ndan.
Kılıçdaroğlu'nun ekonomik
Ekonomi nasıl düzelecek?
Nasıl düzelecek onu soracaktım.
Onunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Yorum yapmak istemiyorum ya. Aynen öyle. Ben milliyetçiyim yani MHP'liyim.
İsterdim. O makamını bilen birine bıraksın, o bilmiyor zaten.
Ay'a gidiyorduk. Cumhurbaşkanım söylemişti televizyonda kendisi. Bay Kemal aklına ermez demişti. Benim derdim Kemal değil ya. Bana ne ya? Bu ülkede bir Kemal mi yaşıyor? Bana ne Kemal'den? Ama Kılıçdaroğlu derdim ki siz iyi hoş adamsınız. Sizin işiniz zor. Karşınızda sürekli yalan söyleyen bir insanla uğraşıyorsunuz. Ama sen de çekil be kardeşim. Yanındaki birinin kafasını koparma. Ekrem İmamoğlu olsun ne fark eder? Ondan da gençlere imkan tanı. Hep ben olmak zorunda değilim. Dedeğin mezarıyla kimse övünmesin. Kemal Kılıçdaroğlu çekil sen kenara. Kemal Kılıçdaroğlu beceriksiz demiyorum. Yeteneksiz. O işi beceremiyor. Anlattıklarının hepsi doğru. Altına imza atarım. Ama anlatım tarzını toplum anlamıyor. Toplumun seviyesine düşme. Ben bu topluma ne anlatayım? Çıksın bir tanesi desin ki 70'li yıllarda benim evimde Patates çuvalla yoktu, şeker çuvalla yoktu desin birisi çıksın. Bu ülkede, köyde en kötü hücra köşelerde
Efendim ben 80'leri hatırlıyorum. 72 doğumluyum. Aynen dediklerinde gözü kapalı imza atarım. Bizde 15 çuval bulgur vardı.
tereyağlar tulukla oluyordu evlerde.
Bir şey sorar mıydı?
Dürüst olsun yeter ya.
Dürüst olsun yeter.
Yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Ama he, kıl payı geldiler. 200 bin oyla birinci parti oldular. Mehmet Ağar bunları mahkemeye vermişti oyumuzu çaldınız diye. Başörtüsü yasa olmasaydı tek başına iktidar olmayacaklardı. Tamam mı? Kılıçdaroğlu başörtüsü yasağına devam etsin. Bu hırsızlar oy almaya da devam etsin. Bir de Kılıçdaroğlu desin ki Avrupa'da milletvekilleri 18 bin lira emekli maaşı almıyor. Avrupa'da emekli maaşı milletvekillerinin yok. İnternete bakın. Türkiye'de emekli maaşı milletvekillerine 18 bin lira. Bu sürüngenler de 2500-3000 lira emekli maaşı alıyor. Kılıçdaroğlu bunu söylemez. İnsanları uyandıran psikologlardır. Hiçbir televizyon kanalında, Halk TV'de de, Ülke A Haber'de de psikologları göremezsiniz. İnsanlar uyanmasın diye. Çünkü uyanmayan insanlar kullanışlı olur. Tamam mı? Göstermezler psikologları. Tamam mı? Türkiye'de
Yeni millet mi getireceğiz?
bu kafayı değiştirecek. Bu millet, tamam mı? Türkiye'de beğendiğiniz ve beğenmediğiniz hangi siyasi parti olursa olsun, 120 tane siyasi parti var, 24 tanesi seçime giriyor. Hangi parti olursa olsun Almanya'da siyaset yapamaz, İtalya'da siyaset yapamaz.
Neden?
He? O kalite yok, o beceri yok, o misyon yok, o vizyon yok.
Maya yok.
Ben dünyayı 30 yıl gezdim, ben gemi adamıyım. Tamam mı? Yazık şu gençlere yani. Yazık şu gençlere. Başka bir şey demiyorum ya.
Çok teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu dediğim gibi üçüncü kez diyorum, başörtüsü yasağına devam etsin. Bu hırsızlar gelsin, memleketi güzel soysun.
Ekmeğine yağ mı sürüyor ona?
Tamam mı? Yani onu anlamamak için artık keriz olmak lazım.
Kemal Kılıçdaroğlu karşımda olsaydı bence kenara çekilmesi lazım ve yani bırak artık, demek ki yapamıyorsun.
Artık bırak.
Bu iktidarı da
20 yıllık iktidar olsa senin sayende var.
başımızdan salamıyorsun bu iktidarı. Onun için gençlere bırak ya da daha tecrübeli birilerine bırak diyebilirdim.
Ne soracağımı bilmiyorum abi. Şu an
İkametimiz neresi dostum? Nerede oturuyorsun?
Sultan Gazi'de oturuyorum.
Ne isterdim biliyor musunuz? Önce bayanlar için.
Tamam.
Bayanlar için bir sürü bayan öldürülüyor mesela.
Kadın ölümlerine dur demesi, çalışması.
Evet. Mesela ben eski eşimden halen tehdit alıyorum.
Sıkıntı.
Sıkıntı. İkincisi çalışan bayanlara ya da evdeki çalışan, evet, ya da evdeki bayanlara bir güvence.
Pozitif ayrımcılık.
Çünkü erkeğe muhtaçlar. Ben erkeğe muhtaç kalmak istemiyorum. Kalmıyorum da. Şu an ben ayaklarım üstünde durabiliyorum. Ama çalışmayan bir kadın ne yapsın?
Mecbur birisi bak.
Bu kadar.
Valla şimdi şöyle, ben onun az önceki abiler de dedi. Ben 3-4-5 kişiyi dinledim. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalması bence yanlış. Çünkü evet, değişsin. Çünkü yapamayacağı belli zaten, hani şey yapamıyor.
Taze bir kan oraya gelsin.
Yani taze kandan da değil, mesela örnek vereyim Mansur Yavaş. Ankara'nın bir sürü borcunu sildi, bir şeyler yaptı. Bence o adam geçse daha iyi yönetir bu ülkeyi yani.
Ne düşünüyorsun İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu da olur. Yani ilk Kemal, onun haricinde bir şey.
Yani ne sorabilirim ki yani, belli yani. Durum belli yani.
Teşekkür ederim.
Kurtaran birisi olsa
Kemal Kılıçdaroğlu.
İhtiyarladı ya. O da ihtiyarladı ya. İhtiyarladı o.
Abi çekilmesini isterim yani. Şu an Erdoğan'la çok ülke çok iyi gidiyor Erdoğan'la. Yol var, köprü var.
Ne söyleyeceğim bir şey yok ki, ne söyleyeyim ki yani.
Abi vallahi her şeyi yapacaksa, her şeyi şey yapacaksa gelsin başı otursun. Her şeyi yapacaksa her şey gelsin.
Biraz daha mert olmasını isterim.
Kemal Kılıçdaroğlu bugüne kadar ülkede hiç yönetime gelmemiş ki. Adamı kötülüyorlar, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Adam ne yapmış?
Gelmeden kötülüyorlar diyor.
Tabii.
Öncelikle şu Suriyelileri göndersin. Ülkeyi bir temizlesin. Sonra ekonomiye ağırlık versin.
Önce göçmen,
halkın refahını. Başka ne ister insan ya?
Önce göçmenler gönder, sonra ekonomiye eğil.
Tabii ki önce güvenlik. Şunların etrafımızdakilerin hangisinin sağlam olduğunu biliyorsun. Belki de katil geldi.
Hiç bilemezsin, doğru.
Belki bomba patlattı Afganistan'da geldi. Nereden biliyorsun?
Ben bırakmasını isterdim. Açık ve net söyleyeyim abi. Ben artık siyasetten çekilmesini isterdim. Çünkü abi hani kalmadı artık ya. Anladın mı? Hani nasıl diyeyim? Bitti onun devri.
Biraz daha dürüst olmasını isterdim bazı konularda. Aynen öyle. Biraz bir de neydi onda? Yani biraz daha duruşunun tam olarak olmasını isterdim. Çünkü yani duruşunun olmasını isterdim. Çünkü çok fazla taviz verildiğini düşünüyorum karşı tarafa karşı. Yani bu onlar için de öyle. O taraf için de öyle. İki taraf için de.
Çok teşekkür ederim.
Siyaset böyle bir şey. Yani aynen öyle.
<laughs> Bir düşünmem lazım. Çok ani oldu. Ne sorardım?
Evet.
Yani daha etkili bir muhalefet isterdim kendisinden. Ama dediğim gibi şu anki mevcut iktidarın karşısında olabilecek herhangi bir yani muhalif gücün yanındayız ve destekçisiyiz.